Merhaba arkadaşlar. Yeni bir sözel mantık sorusu. Videoyu durdurup önce çözmeyi ihmal etmeyin. Sonra devam edip benim çözümümü dinleyebilirsiniz. Bu sorumuzda bir okulda öğrencileri okumaya yönlendirmek için okumanın vakti yok etkinliği olarak okul koridoruna kocaman bir duvar saati asılıyor. Saatin çift rakamlarının olduğu yerlere de Ç, D, E, P, K, L baş harfleriyle başlayan kitapların kapak resimleri yapıştırılıyor. Hangi kapak resminin hangi sayıya yapıştırıldığına dair şunlar biliniyor demiş. Şimdi o zaman bir sa- e, saate ihtiyacımız var. Hemen bir saat yapalım. Şöyle bir saatimiz olsun. Burada saatin çift rakamlarının olduğu yerlere yapıştırılıyor bu kitap kapakları. Çift rakamlar nerede var? on ikide var. birde değil de ikide var. üçü geçiyorum, dörtte var. beşi geçiyoruz, altıda var. yediyi geçtik, sekizde var. dokuzu geçtik, onda. O zaman buralara birer harf yazmamız gerekecek. En büyük sayıya yapıştırılan Ç'nin diyor. Ç'nin en büyük sayıda olması demek on ikide olması demek. Hemen yanında K ve L vardır diyor. K ve L demek ki şuralara gelmesi gerekiyor ama hangisi hangi tarafa devamına bakıyorum. L'nin rakamı K'ye göre daha küçüktür. Burası iki, burası on. O zaman L'nin rakamı K'ye göre daha küçük. iki çünkü. Sonra demiş ki D K'ye komşudur. K'nin komşusu ne var? Ç var. Bir tane komşu yeri var sadece. Buraya da D'yi yazdık. P L'ye komşudur demiş. P'yi de o zaman buraya yazabiliyorum. L'nin komşusu burası var. Ç ile L karşı karşıyadır demiş. Ç'nin karşısına da E'yi yazdık. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. D ve P arasında E vardır. Doğru. Saat üçten sonra P vardır. Saat iki idi burası üç. üçten sonra P var. Doğru. K'nin rakamı E ve P'den yüksektir. K'nin rakamı E ve P'den. Burası dört, burası altı, burası on. Bu da doğru. D ve P komşudur demiş. Hayır, D ve P komşu değil. Arada E var çünkü komşu olamıyorlar. Cevap Denizli oldu.